Para, insanlık tarihinin en sessiz ama en güçlü icatlarından biri. Binlerce yıl önce insanlar, ihtiyaçlarını takas ederek karşılıyordu. Bir balık karşılığında bir çömlek, bir keçi karşılığında birkaç torba buğday. Ama zamanla herkesin istediği şey farklılaştı. Artık değeri ölçebilecek ortak bir araca ihtiyaç vardı. Böylece altın, gümüş ve sonunda kağıt para doğdu. Zaman geçti, devletler kuruldu, bankalar güçlendi. Paranın değeri artık insanlara değil, sisteme bağlıydı. Ve o sistemin adıydı, güven. Ancak tarih, bu güvenin defalarca kırıldığını gösterdi. Krizler, enflasyonlar, bastırılan paralar, kaybolan birikimler. İnsanlar artık, para bizim mi, yoksa onların mı, diye sormaya başladı. İşte tam bu sorgulamanın ortasında bir fikir doğdu. Ya para, kimsenin kontrolünde olmazsa? Yıl 2008'di. Dünya büyük bir ekonomik kriz yaşıyordu. Bankalara olan güven neredeyse sıfırdı. Ve bir gün, internetin derinliklerinde gizemli bir isim belirdi: Satoshi Nakamoto. Ne bir yüzü vardı, ne bir kimliği. Ama insanlığa yeni bir sistem sundu, Bitcoin. Satoshi, yayınladığı kısa bir metinde yeni bir dijital para sisteminden söz ediyordu. Bu sistemin en büyük özelliği, hiçbir merkez bankasına, hiçbir hükümete bağlı olmamasıydı. Yani kontrol, tamamen insanlardaydı. Üstelik her işlem, herkesin görebileceği bir dijital deftere kaydediliyordu. Bu defterin adı, Blockchain. 3 Ocak 2009'da, bilgisayarlar ilk Bitcoin bloğunu oluşturdu. Adı, Genesis Block'tu. Yani başlangıç. Ve o bloğun içine yazılan gizli bir cümle, tarihe geçti: bankalar için ikinci kurtarma paketi yolda. Bu, sistemin neden var olduğunu anlatan bir mesajdı. Artık insanlar, bankalara değil, koda güvenecekti. Peki bu, blockchain, tam olarak neydi? Bir defter düşün. Ama bu defter, dünyanın dört bir yanına dağılmış milyonlarca insan tarafından aynı anda tutuluyor. Birisi hile yapmaya kalksa, diğerleri fark ediyor ve reddediyor. Yani kayıtlar asla silinmiyor. Sahtecilik mümkün değil. Ve en önemlisi, hiçbir otorite bu defteri tek başına değiştiremiyor. İşte bu yüzden Bitcoin, sadece bir para değil, bir güven sistemi, bir teknoloji devrimi. Bugün birçok ülke ve şirket, bu sistemi sağlık verilerinden oylama sistemlerine kadar farklı alanlarda kullanıyor. Çünkü bu yapı şeffaf, güvenli ve sansüre dayanıklı. Ama tartışmalar bitmiş değil. Bitcoin, kimine göre geleceğin parası, kimine göre ise dev bir dijital balon. İlk yıllarda bir Bitcoin neredeyse sıfır değerindeydi. Hatta bir kişi, 10.000 Bitcoin verip iki pizza satın almıştı. Bugün o pizzanın değeri milyonlarca dolar. Yine de herkes aynı fikirde değil. Bazıları Bitcoin'u dijital altın olarak görüyor. Bazıları ise geçici bir çılgınlık olarak. Ama bir gerçek var, Bitcoin, parayı yeniden tanımladı. Artık bir tuşla dünyanın öbür ucuna para gönderebiliyoruz. Ve bunun için hiçbir banka, hiçbir izin gerekmiyor.
Bitkoyn sadece bir para birimi değil. Bir fikir, bir özgürlük sembolü, gücü merkezden alıp, insanlara geri veren bir sistem. Belki gelecekte tüm dünya bu sistemin temelleri üzerine kurulacak. Ya da tarihteki en büyük deneylerden biri olarak kalacak. Ama ne olursa olsun, Bitkoyn insanlığa bir şey hatırlattı: gerçek para, güvendiğin değil, senin kontrol ettiğin paradır. Ve belki bir gün, torunlarımız parayı ellerinde değil, sadece ekranlarında görecek. O gün geldiğinde Bitkoyn, sadece bir başlangıç olarak anılacak. Belki de geleceğin tarih kitaplarında, bu çağ, dijital devrimin başlangıcı olarak anılacak. İnsanlar, parayı sadece bir araç değil, bir özgürlük alanı olarak tanımlayacak. Ve o zaman, bugün bize karmaşık gelen bu kelime, çok daha basit bir anlama dönüşecek: Bitkoyn, insanın kendi parasını yeniden keşfetmesidir.